He, çok güzel bir cumartesi günü yine kahvaltıyı hazırladım. Ay geçen hafta o başımıza gelenler neydi ya? Bir pazar kahvaltısı ederken yok tutuklama. Ay bu ses de ne? Efe oğlum <laughs> sen geldin burada mı uyudun ya bu çocuk? Sen hiç yatağında uyumaz mısın? Kalk bakayım. Kalk bakayım oğlum. Heh.
Ya ben akşamları sürekli yer değiştiresim var.
Ya günaydın oğlum.
<chuckles> Günaydın, günaydın.
Tabii sıcaktan ben de yatağımda uyuyamıyorum. Bir oraya gidiyorum, bir buraya gidiyorum. Hadi elini yüzünü yıka, git kardeşlerini uyandır. Bugün zaten çok güzel bir gün var ya.
Hemen yıkayayım.
Baban hayret uyanmadı. Gideyim şunu bir uyandırayım.
Türkiye, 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 Türkiye.
Aha uyanmış, geliyor sesi. Yusuf! Kalktın mı?
Wow!
Neredesin?
Kalktım, kalktım, banyodayım. Elimi yüzümü yıkıyorum. Üstümü başımı giyindim.
Tamam, hangi banyoda acaba? Burada mı? Heh, tamam, giyindin mi?
Bakayım.
Bakayım.
Bak giyindim, giyindim.
Oo!
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun. Bakayım şöyle yakından. O kafandaki şapka ne?
Ya bu tipi
<laughs>
Ef
bu tipi gören yedi mahalle öteye kaçar.
<laughs>
<chuckles>
He, hani öbür çocuklar nerede?
Yok ya. Ya vallahi Efe'yi gene salonda uyurken buldum. Kızlara daha bakmadım. Nerede bunlar?
Bak Bilge yok yerinde. Bilge yerinde yok. Bilge yerinde yok.
Sıcaktan çocuklar yatağında uyuyamıyorlar ki. kırk derece vallahi hava. Heh, gidelim bakalım Ece'nin odasına.
A, bak, bak buraya fotoğrafını koymuş Tuba.
Anne.
<chuckles>
Gördün mü?
Evet, odaya bakar mısın yani? Allah'ım ya Rabbim, çok güzel. İlla süsleyecek. Günaydın kızım. Gel buraya gel. Ne yapıyorsun sabah sabah?
Günaydın anne.
Kalk bakalım.
Roblox. Hı.
Kızım gece oynadıkların yetmedi mi ya?
Kızım kalk, ne Roblox'u kalk.
Tatil diye Yusuf bunlar yedi yirmi dört Roblox oynuyorlar. Ne yapacağız bunlarla? Bilge nerede?
Evet, bence çok sakıncalı.
<laughs>
Bak bak kapıya bak.
Bilge nerede?
Kapıya bak, kapıya bak.
Ana gördüm <laughs> gördüm.
Ok koymuş.
Ece, Bilge yanında değil mi kızım?
Yo, yanımda değil.
Yok, ben onu arıyorum şimdi. Ben gideyim bir tuvalete gireceğim.
Allah Allah.
Bir saniye.
Yine nereye gitti bu çocuk?
Hıh.
Git bakalım hadi. Tamam.
A, Tuba, Tuba, Tuba gel buraya bak, gel buraya bak.
Ne oldu? Burada mı? Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah.
Ne yapıyor bu, ne yapıyor?
<laughs> Şuna bak.
<chuckles> Dur, ben bunu kucağıma alayım.
Burada uyuyor.
Dur.
Hala uyuyor. Al bakalım.
<chuckles>
<chuckles> Dur, Efe şunu Efe şu suyu aç, Efe suyu aç.
Uyandır şunun elini yüzünü yıka. <laughs>
Hemen suyun altına.
Aç bakalım oğlum.
Heh.
Ben
Ee,
Heh.
basıyorum ya.
bak şimdi nasıl uyanıyor.
Eh.
Bak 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 nasıl zıplayacak.
Heh, eh.
<laughs>
Ah, aha uyandı.
Hala gözlerini açamıyor ya.
<chuckles> Ayakta uyuyor, ayakta uyuyor hâlen.
Ayakta uyuyor.
Aha
Heh,
Uykucu şirin
uyandı.
uya Uykucu şirin, aynen.
bu. Heh, uyandı. Hadi koşun bakalım yemeğe var ya.
<chuckles>
Nereye kaçıyorsun, nereye kaçıyorsun?
Bu hafta sonu
Hı.
El yüzümüzü yıkayalım.
olay istemiyorum. Bak olay istemiyorum dedim ama yine de oğlum çık şu havuzdan.
Ay ya.
<laughs> Başladılar yine.
Ne yapıyorsunuz?
Baba bana
Heh, ben de atlayacağım.
Sen niye benim
bak, baba baba.
Ben de atlayacağım.
Baba
Ben de atlayacağım.
Ya Yusuf.
bana bak.
Aa, Bilge yine uyudu. Kızım kalk yerden, kalk kalk.
Kızım.
Ay Allah'ım, uykucu şirin. Ha, cumburlop.
Hı.
Hoppa. Kı Efendim?
Yusuf'cum. Heh. Ama ne dedik? Güzel bir hafta sonu kahvaltısı yapıyoruz. Bu hafta olay yok dedik. Ondan sonra hadi bakalım.
Atlıyorum.
Bak.
Tamam, hadi kahvaltımızı yapalım, gelin.
Bak.
Atlıyorum.
Gelin ben hazırladım. Bilge oturdu bile.
Bak,
Aferin benim kızıma.
Anne.
Bilge oturdu bile.
Ya.
Ben nereye oturayım Tuba?
Anne.
Buraya mı oturayım yoksa karşıya mı oturayım?
Gel.
Anne, anne, anne.
<laughs> Nerede şey varsa oraya oturacaksınız.
Ben dışarıya arkadaşlarımla ben dışarıya arkadaşlarımla top oynamaya gidiyorum.
Heh, heh.
Hadi baybay.
Oğlum gel buraya, kahvaltını yap.
<chuckles>
Ondan sonra gidersin.
Efe gel.
Gel bakayım buraya.
Oğlum gel, bugün maç var gel. Çok bir an önce işlerimizi halledelim. Ondan sonra oturup s
A, doğru.
Var ya ya saat saatin on olmasını.
maçımızı izleyeceğiz, gel.
Oğlum oraya değil, kardeşin yanına geç.
He.
Aha, tamam.
<chuckles>
Ya.
Hadi bakalım.
Oh,
<chuckles>
Herkes şuradan şeyden alsın zaten.
güzel.
E, sosis yaptım, waffle yaptım.
Ya
Bak Ece koyuyor. Ay teşekkür ederim kızım.
<unintelligible>
Heh.
Allah razı olsun. Ya şey Tuba, taco mako yok mu ya?
Tamam yiyin bakalım. Efendim.
Ben taco istiyorum.
Al sana taco.
Ya Yusuf öğlen yemeği yemiyoruz.
Nyam, nyam, nyam.
Daha kahvaltı kahvaltıda ne takosu?
Olsun ya, bir cumartesimiz var.
Nyam.
Benimki de taco olsun ya.
Nyam.
Lütfen taco getirir misin?
Tamam şimdi heh, al oğlun getirmiş.
Koydum, koydum.
Nyam, nyam.
Ben düşünmüştüm ki sen takoyu çok seviyorsun diye akşam yaparız onu demiştim.
Nyam.
Kapı çalıyor yine sanki. Bir dakika durun.
Ay.
Kıpırdamayın gene polis.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok artık.
Bir dakika, o siren sesi mi?
Siren sesleri duyuyorum. Bilgeciğim. Evet Yusuf'cum sakın gelme. <laughs> Sakın
Baba yine polis
Ay, itfaiye,
gelme Yusuf.
gelmiş.
itfaiye, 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 itfaiye bu itfaiye.
Ha, bir dakika.
İt itfaiye mi?
Merhabalar. Şu kapıyı kilitle kızım.
<chuckles>
İtfaiyeci abla merhaba.
Kapat. Şuradan kilitledim. Şimdi merhaba. Yusuf Bey burada mı diyor. Nazo
Ya
Ya.
Hanımcığım, polis Nazo Hanımcığım.
Yok yok burada yok.
Biz daha yeni bakın hapishaneden çıktık.
<chuckles>
Geçen hafta yaşadıklarımızı biliyorsunuz yani. Yani bizim bir suçumuz yoktu.
<chuckles>
İspatladık yani. Lütfen artık.
Ya bu
Baba bence taşınalım bu evden.
Gene seni çağırıyorlar Yusuf.
bu ya bu Nazo Nazo sen bana taktın ha. Vallahi taktın, billahi taktın ha.
Vallahi ya.
Niye ikide birde beni sorup duruyorsun ya?
<laughs> Taktınız mı kocama benim ya? Ödenmemiş cezası var diyor. Yusuf hangi cezayı ödemedin? Unuttun mu geçen haftaki olaylardan dolayı? He?
Vallahi komiser a komiser abla ben suçsuzum. Vallahi hepsini bu yaptı, ben yapmadım.
Vallahi Yusuf'cum cep telefonundan bir kontrol eder misin canım? Bir ödenmemiş ceza meza var mı?
Bir şey diyeceğim.
Bir bakar mısın lütfen? İnşallah unutmamışsındır.
Bakayım.
Bak bakalım.
Roblox.
Anne,
Eee,
Ay.
anne, anne, bunların arabasındaki
bakayım.
Ya öldüm ya.
navigasyonlar var ya.
Evet.
Yo, bir şey gözükmüyor
O!
Oğlum in oradan. <laughs> İn oradan anneciğim in.
Tuba.
<chuckles>
Hadi gidelim.
Ay polis. Ne?
Ba bir şey gözükmüyor Tuba.
Ama e, polis hanım bir şey gözükmüyormuş. Hepsini ödemiş yani Yusuf.
Yo, yo benim ya ne bir de bir de ne ne cezası ya?
Lütfen. Ne cezası?
Neyin cezası yani?
Neyin cezası?
Hayır, bilmiyorum yani bu Brookhaven'a taşındığıma da pişman oldum ha. İkide birde gelip gelip her şeyi bizden istiyorlar ya.
Vallahi ya park cezası diyor Yusuf.
Park mı?
Park gideceğiz.
Nereye park ettin?
Park mı?
Aa, geçen hafta kaçarken falan hani şey yaparken acaba ben mi arabayı?
Ya Ya acaba Efe mi arabayı kaçırdı? Efe mi yaptı acaba ya?
Yo, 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 yo.
Efe Efe?
Ya Yusuf ben karakolun önüne park etmiştim ya hani geçen hafta.
<laughs>
He, Allah'ım Allah'ım ya.
Ondan mı acaba?
Tamam hatırladım.
Yanlış yere park etmiş diyor. Bak o kesin benim ya.
Üf ya.
O ben Yusuf değil o.
E, o zaman e, o zaman beni niye çağırıyorsunuz?
Beni tutuklayın. <laughs>
Tuba'yı <chuckles> Tuba'yı tutuklayın.
<chuckles>
Beni niye tutukluyorsunuz?
Ama araba senin üstüne Yusuf.
Hayda! Olamaz ya.
Vallahi.
<chuckles>
Yine mi ben gideceğim ya? Hayır, nereye gideceğim peki? Bir de kelepçe getirmiş gene ya.
Gel. Ya ama bu tutuklanmak için bir neden değil ki. Yatırız olur biter yani. İlla tutuklayacaklar. Taktılar sana Yusuf. Ah gidiyor gene.
Öf ya! Gene mi? Gene gidiyorum ya arkadaşlar.
İşte gidiyor.
Ya <chuckles> ya bugün maç vardı ya.
<laughs>
Bugün maç vardı arkadaşlar.
<chuckles>
Ya bugün maç var ama.
Lütfen ama ya. Kızım. Heh.
Hayır gitmeyin.
Bir şey diyeceğim.
Biz en iyisi gene gidelim. Oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin oğlum?
<laughs>
Gel.
Babama aç artık babamı hapishanede açarlar.
Bak Ece gene gidiyor.
Yapacak bir şey yok. Neyse gelin biz kahvaltımızı yapalım gelin.
Ben gidiyorum anne.
Vallahi ya en iyisi onu çıkarırlar zaten.
<chuckles>
Park cezasından bir şey olmaz. Gelin. Onlar giderlerken biz kahvaltımızı bitirelim.
<laughs>
Aa bitmiş. Ece babasını bırakamadı. Ece dur.
<chuckles>
<laughs> Yine kovalıyor. Ece gel, tamam tamam gideceğiz babanın arkasından. Gel kızım gel. Dur. Oğlum sen de süreceksin. Sakın yanlış yere park etme. Hadi giderken Ece'yi de alalım.
Tamam, tamam.
Koş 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 koş. Kızım neredesin? Ah yolda bak yolda. Ay ağlama geldik.
Gel bin, bin, bin.
Gel kızım gel.
Gel bin, bin, bin.
Ya ben gitmek istemiyorum ya.
Aha.
Aa!
Kızım atla şu arabaya. Heh, tamam hadi oğlum
Aha!
Hadi
Ana!
dikkatli sür.
gidelim.
Silah çektiler. Silah çekiyorlar.
Düzgün yere park et. Düzgün yere park et. Düzgün yere park et oğlum.
Olamaz. Silah çekiyorlar. Tuba koş!
Aha, geldik geldik geldik.
Silah çekiyorlar bana.
Oğlum.
Orçun'un aslanını getirdim
<chuckles>
Allah!
yanımda. Aslan ısır.
Aha.
Isır koçum. Isır koçum.
Tamam.
Isır aslan.
Ya niye? Bir dakika ya.
Aa!
Polis silaha gerek yok. Yusuf kaçmaya çalışma canım. Bu, bundan yani hapse de girilmez.
Yok kaçmıyorum zaten.
Niye?
Aslan ye onu.
Ama Nazo Hanım bir şey
Kaçmıyorum zaten. Kaçmıyorum ama
Ye ye ye.
sorabilir miyim? Bu kadar şeye gerek var mı acaba? Yani gerçekten de adamcağız sadece park cezasını ödememiş. Onu da yani ben yani parkı yanlış park ettim. Ya olamaz böyle bir şey.
A, cezayı göstereceğim diyor.
Aha.
Ya şu elimdeki kelepçeleri çıkartın bari.
Aha.
Baba gel gel
Ellerim ağrıdı.
Yazık ya.
çıkartayım ben.
Vallahi yazık yani. Hem de Türkiye'nin maçının olduğu gün.
Oh be! Tamam.
Gelin. Hah, gelin bakalım.
Aslanım ısır onu.
Bir dakika.
<laughs> Ece.
He, he, bakalım.
Heh. E tamam işte bunu ben park ettim geçen hafta buraya.
He.
Çünkü geçen hafta hani olaylar olmuştu ya, o benim suçum. Ay Yusuf benim yüzümden oldu. Olamaz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi nezarete
He.
Heh.
gireceğim. Orada mı kalacağım ya? Nasıl olacak bu?
Ne yapacağız? Nazo Hanım ne yapacağız?
Ben maç izlemek istiyordum ama bugün.
Maç var bugün saat dokuza kadar.
Bugün cu Türkiye'nin Hollanda'yla maçı var. Ya Nazo Hanım
Baba merak etme ben sana televizyonu söker getiririm.
Nazo Hanım evet.
acaba ben bugün değil de yarın girsem olur mu hapse?
Olur mu acaba? Ama Yusuf Bey'in üzerine kayıtlı diyor. Olmaz diyor.
Hayda! Öf be!
Ne yapacağız peki? Nöbetçi mahkemeye mi gideceğiz yani bu saatten sonra?
Öf be!
Ya herhalde mahkemede serbest bırakırlar.
Ya
Yusuf böyle saçma bir şeyden hapse girecek değilsin değil mi?
Öf be!
Aha ne diyor?
Mahkemeye mi gidiyor?
Mahkemeye gidiyoruz diyor.
E?
Tamam gidelim. Gidelim Yusuf.
Hemen hemen gidiyor muyuz şimdi?
Heh. Hemen şimdi mi?
Hayda!
Hemen.
Of!
Mahkemeye gidiyoruz. Gidelim.
Gene elime kelepçeyi taktı ya. Gene elime kelepçeyi taktılar ya.
Tamam.
Öf be!
Aslanım ısır onu aslanım. Isır onu aslanım.
Tamam gel. Kızım tut onu, tut onu. Kullanırız biz o köpeği. Sakla kızım, sakla. Gel binelim. E, Efe bizi bekle.
Ben sakladım anne.
Bir atla Ece. Atla
Hani
Aa ezdi beni.
Bilge. <laughs> Dikkat et. Ya bak bak bak. Asıl kendileri suç işliyorlar.
Anne.
Kızımı ezdiler. Oğlum takip et polisi.
Anne söyle o.
Koş koş.
Dur anne söyleyelim onlar da hapse yatsınlar.
Kestirme yapalım şuradan.
Heh, oğlum dikkat et, polise çarpacaksın. Şimdi ceza yiyeceğiz. Allah be!
<chuckles>
Yusuf inşallah bundan da tutuklanmayız.
A, a!
<laughs>
Ya hayır, polis orada bir çe şey, daire çizdi.
Vallahi ya.
<chuckles>
Aha geldik. Tamam dikkatli.
Arabaya ne gerek vardı? Yürüyerek gelirdik zaten.
Polis abla.
Vallahi ya. Heh.
Polis abla sana diyorum. Tutuklanması gereken sensin. Beni ezdin.
Vallahi ya.
Ya
Ayrıca da arabamıza çarptırdılar.
Aslanım ısır onu aslanım.
buraya niye geldik? Belediye binasına niye geldik ya? Beni ne idam mı edeceksiniz?
Şurada <laughs> mahkeme var Yusuf.
Ne yapacaksınız beni ya?
Mahkemeye çıkacakmışsın. Sen şöyle dur. Biz de
O ne?
Aslanım ısır onu
şuraya oturalım.
Hâkim.
aslanım. Isır.
Ece. Ece buraya gel. Gel kızım otur şuraya. Heh, tamam.
Geldim anne.
Şimdi hakim ne diyecek
Ya
<laughs>
bakalım. Dinleyin.
hâkim amca, hâkim amca ben suçsuzum.
Şşş.
Arabayı ben kullanmıyordum. O gün ben zaten hapisteydim.
Evet.
Arabayı Tuba kullanmış. Onu atın içeriye.
Evet.
Ben bugün maç izlemem lazım.
Ben de <laughs> ya bir dakika.
He?
Beni de şahit olarak dinleyin. Sus diyor. Şimdi e, polis aman neydi hakim bey o gün eşimi hapse almışlardı. Ben de aceleden e, koştura koştura arabayı sürmüştüm. Yanlış yere park etmişim.
Oh be!
Eşimin suçu yok. Beni hapse atabilirsiniz gerçekten de. Lütfen ona bir şey yapmayın. Maç var bugün. Ölür o şimdi maç izlemezse.
Oh, buradaki koltuklar da ne kadar güzelmiş ya.
Vallahi yemin ediyorum az kaldı bayılacağım zaten.
Hmm, diyor. Ay acaba ne diyecek Yusuf?
Ya lütfen ya. Ya lütfen beni almasın ya.
Ya biz cezayı öderiz. Lütfen bizi serbest bırakın.
Bir de ceza ne kadar ki? Ne kadar gelmiş olabilir ki beni hapse atacaksınız ya?
Yusuf yirmi beş bin T L.
Kaç?
yirmi beş bin.
Bir dakika.
Aha, yüzüne bakılırsa iyi adam değil diyor sana.
Hâkim amca bir saniye.
Beğenmedi sıfatını.
<chuckles> Nasıl ya? Nasıl ya?
Bir dakika, şu sıfatı kim beğenmez ya?
<chuckles>
Ne kadar da tatlı baksanıza.
Heh.
Yani
Yo, bildiğin canavara benziyor. Şaka şaka.
Hiç de bile çok tatlı
Lan,
<chuckles>
ya.
lan bak, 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 bak
<laughs> Oğlum.
Heh.
gelmiş oturmuş orada jüri gibi. Bu ne yapıyor burada?
Evet.
Kırmızı
<chuckles>
Yusuf buna besle kargayı oysun gözünü derler ha.
şapkalı.
Valla. Allah'ım yarabbim. Evet, ne karar verecek acaba? Lütfen kararınızı açıklayın. Sessiz olun, inceliyorum diyor Yusuf.
Aha! Abo.
Allah'ım yarabbim, çok kararını merak ettim. Ne diyecek?
Çok s yemin ediyorum baksana polisler silah çekti
Aha. Kararınız nedir sayın hakimim?
Siz benim babamı bize
ya. Bence ellerinizi kaldırın.
<laughs>
atamazsınız.
Çocuğum. Aa, bak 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 rahat durmuyor. Şimdi bu çocuklar yüzünden karar verildi.
Aha, yemin ediyorum yazıyor. Aha karar. Aha, iyi ta tamam.
Oo, çok heyecanlı değil mi?
Teşekkür ederim ha teşekkür ederim hâkim amca.
Anne! Diyor.
Beni bu çıkaracak beni.
Aha, durun.
İnanıyorum çıkaracak beni.
Ben de inanıyorum Yusuf.
Hadi.
Bundan da hapse atılmaz yani ya.
Tamam.
Aa, Bilge de oğlum dur.
Bir şey diyeceğim.
Hadi. Ne?
Oyuncak tabancamı getirdim korkutmak için.
Oğlum
Bak gel
Ay dur oğlum dur.
dur.
<laughs>
Dur.
<chuckles>
Oğlum dur vuru Oğlum dur şimdi dur.
Karıştırma şimdi. Bırak anneciğim. <laughs> Kaldır
Heh.
Sıkarlar sana şimdi.
onu. Sessiz
<chuckles>
Aha, sessiz olun diyor.
olun diyor. Tamam. Şşş. Sessiz olun diyor. Ece çok sinirlenmiş valla. Efe kaldır onu oğlum. Başımıza iş açacaksın şimdi.
Heh. Ha, tamam.
Hakim kararını açıklayana kadar burada kurtulmamız için sessiz olmamız lazım. Sessiz olun, tamam mı? Ay çok merak ediyorum.
Siz benim babamı hapse atamazsınız.
Park parası ödenmediği için. Evet. Allah geliyor.
Ece gel bu tarafa. Ece buraya gel kızım.
Ece buraya gel. Heh,
Ece. Heh.
Baba beni hapse atamaz.
kızım yaramazlık yapmayın. Bak biz nasıl bekliyoruz akıllı akıllı kızım, başımıza iş açacaksınız ha.
Ne?
Bir hafta hapishanede kalmaya karar verildi mi
Ne?
Ne?
diyor?
Hayır.
Ne?
İtiraz ediyorum.
Ne?
Bakın itiraz ediyorum Yusuf.
Bana bir şeyler oluyor.
İtiraz ediyoruz.
Yusuf.
Bana bir şeyler oluyor.
İtiraz
Bayıldı.
O Ah.
ediyoruz.
Aha.
Ya, an, ya bir şey diyeceğim. Polis ablalar, polis abiler.
<chuckles>
Polis ablalar, polis abiler. Bu adamı siz niye hakim yaptınız?
Lütfen.
Bu adamı niye hakim yaptınız?
Bence de. İtiraz ediyorum hakim bey. İtiraz ediyorum.
İtiraz ediyoruz.
Kesinlikle bakın
İtiraz
Oy
arkadaşlar, itiraz
ediyoruz.
Tuba.
ediyorum.
İtiraz
Tuba
Efendim Yusuf.
ediyoruz.
yemin ediyorum bak yerde spazm geçiriyorum. Lütfen şu çocukları sustur.
Allah'ım lütfen. Aha kelepçeliyorlar Yusuf seni.
Bak, bak, bak gene kelepçeliyorlar beni. Allah'ım.
Susun diyor. Bir şey diyeceğim hakim bey, bu nasıl
Hah.
Aa!
karar ya? Haksızlık var arkadaşlar, lütfen ya.
Ya Ya
Yorumlara yazsanız, haksızlık var değil mi?
Hepsi gitsin diyor.
Eee, ne?
Ana hepsi gitsin diyor. Bizi de mi hapse atıyor?
Ya hepimizi mi alacaksın hapse?
Bizi de mi hapse atıyorsun?
<laughs> Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Olamaz ya. Ben hapse falan giremem. Hepsi gitsin hapse diyor.
Aa, aa, baba, baba
Ben girerim valla.
Olamaz.
kolumu kelepçeledi.
Ana.
Aa, acıyor, çok sıktı.
O
Beni de, beni de, beni de.
Ana hepsi beni kelepçelemeyin lütfen. Benim kolum omzumda çıkık var yani. Ben kelepçelenemem maalesef.
Baba çok kelepçeledi, kolumu kırdı galiba.
Ben kendim giderim. Bilge'yi de mi?
Ya
Bilge'yi de mi
Aa,
Uf, uf.
hakim bey? Bilge de mi gelecek?
Canavara döndü zaten çocuklar ya. Be hepimiz mi gidiyoruz?
anne,
Efe.
Olamaz.
kolumu kırdı bu adam.
Yusuf biz nasıl hapse gideriz ben anlamadım ki ya. Şimdi
Ya hep senin yüzünden, hep Bilge'yle Ece'nin yüzünden ya. Baksana balta çekti.
çok yaramazlık yaptılar.
Allah! Ya eziyordu beni ya.
Allah. Tamam arabaları bulalım.
Nazo Hanım eziyordunuz beni ama.
Gel Bilge otur sen de şu arabaya.
Anne kolumu kırdılar galiba.
Gelin sığamayanlar buraya gelsin. Kızım geç babanın yanına geç.
Şimdi ha, bura bizim araba.
Oğlum geç babanın yanına. Oğlum o değil. <laughs> Polis arabasına geçeceksin.
<chuckles>
Oğlum. Ay Allah'ım yarabbim ya.
He.
Anne kolumu kırdılar.
Heh. Şimdi Arkadaşlar bir dakika durun. Sessiz çocuğum, sessiz olun. Şimdi bir dakika, biz hapse gidiyoruz ama burada bir gariplik var. Hapishane erkek hapishanesi. Biz nasıl erkek hapishanesine gireceğiz? Hiç anlamadım ben ya. Of bari oraya gidince şeye soralım, Nazo Hanım'a soralım.
Biz erkek miyiz?
O da bir bayan, anlar yani halimizden. Burası erkek hapishanesi değil mi? Değil mi? Benim bildiğim kadarıyla
Evet, evet
Bence de.
Yusuf.
anne.
Efendim?
Sen geçen hafta girmiştin. Burası erkek mi hapishanesi, kadın mı hapishanesi?
İçerisi Doğu Alman gülle takımı <chuckles> şey gibi adamlar var içeride.
<laughs> Ya gerçekten mi?
He.
Ya geldim.
Allah, ben çok korkuyorum.
Bak, bak, bak. Bak yemin ediyorum o hâkim var ya o hâkim. Ben o hâkimle dışarı çıktığımda görüşürüm ya. Bak, bak, bak bir de içeri götürüyor.
Ben de vallahi bitireceğim o hakimi ya. Allah'ım ya.
Ya ya
Aha, buradan geçiyoruz.
Anne! Bu
bu ne?
Efendim.
ne ya? Anne bu adamlar ne böyle anne ya?
Bakayım.
He?
Ne oluyor lan burada?
Hey!
<chuckles>
Yusuf.
Bu ne? Burada savaş çıkmış. Bu ne?
Ali,
Vallahi ya.
Ye
Ana.
Kemati, Memati, Cabbar,
O ne? B
Bunlar niye dışarıda
Abuzittin,
bir dakika.
geziyorlar?
Memati,
Ana.
Bir çi
Kemati, terazi.
Girin içeri diyor. Girin içeri
<chuckles>
Melahattin,
diyor.
İ iç nereye gireceğiz?
Allah.
Nereye gireceğiz?
Biz nereye girelim? Nazon ana bir numara diyor.
Ha, bir numaraya diyor. Tamam, buraya girdim.
Mamut.
Yukarısı benim.
E biz buraya sığmayız ki.
Yukarısı benim. Oh.
Ana, e burayı da ben
<chuckles>
Durun, durun.
aldım. Çocuklar nasıl sığacak? Şey, e, polis hanım, gardiyan hanım, biz nasıl sığacağız buraya?
Şöyle.
Buraya bir tane daha yatak lazım.
Anne ben o işi hallettim.
Aha.
Heh.
Hıh.
Heh, tamam.
Tamam, koydular mı?
Bilge'ye de bir tane puf koyalım şuraya, tamam. Sığdık herhalde, sığarız değil mi?
Burası ya bu ne?
Heh.
<chuckles> Hemen
E
Çok güzel oldu.
kendinize şey oldunuz, hemen böyle yerleştiniz buraya.
tuvalete nasıl gideceğiz?
Ya çıkacağız buradan. Ya bir şey, bir hata olmuş olması lazım ya. Biz ne yaptık ki burada bir hafta kalacağız ya?
Bence de Yusuf. Bir şey diyeceğim. Aha bak bak, e, şeyler, polisler gardiyana dönüştüler. Şimdi gardiyan oldular. Gardiyan Noza Hanım, bir bakar mısınız? Yani şimdi biz burada hak mı yani, ailecek buradayız. Yazık değil mi bize? Şu adamların tiplerine
Baba.
Ya Tuğba şunlara
baksanıza ya.
Baba.
bak.
Lütfen ya.
Bunların hepsi bak, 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 bak. Bak
Baba.
Yusuf bakayım.
hepsi dambıl çalışıyor, barfiks çalışıyor.
Bir şey diyeceğim.
Baba
Bu ne ya?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
korkuyorum ben. Baba bunların adı ne?
Bir şey diyeceğim.
Memati, Kemati.
Bir şey diyeceğim.
Yusuf. Heh, efendim Efe.
Efendim?
Ben ben şey yol yolda yemek için yanıma taco almıştım ve şu anda yanımda taco var. Size vermeyeceğim.
<laughs> Ay Allah.
Ulan, ulan Efe, durumduğumuz bulunduğumuz durumdan aklına
<chuckles>
Koşulara.
taco mu geldi şimdi ya?
Vallahi ya.
<chuckles>
Sen tako toka dedin, çocuğun aklına
<chuckles> Bari bari
Baba benim kolumu kırdılar.
soktun.
bari yarısını da bana ver Efe, ben de canım çekti.
Ya Allah'ım bunlar.
Al, al bakalım.
Yusuf çocuk burada korkudan ağlıyor. Şunun haline bak. Ece ile Bilge ne hale geldiler.
Tamam.
Karşıda hıyar gibi adamlar
Açın şu kapıyı.
Hı.
var karşıda. Şunların tipine bak ya.
Hı hı.
Hıyar mı?
Bunlar Yusuf'a bir vursa.
<chuckles>
Allah'ım.
<chuckles> Gur yemin ediyorum Gurka gibi adamlar ya.
Aha. Vallahi ya.
<chuckles>
Hadi yerine geç diyor.
Baba Kemati, Memati falan.
Ha, ya bir şey söyleyeceğim.
Ana.
Ya bir trafik burası çok dar arkadaş.
Efendim.
Benim burada klostrofobi tutar beni. Burası çok dar.
Evet ya.
Ben hareket edemiyorum. Ben nefes alamıyorum burada. Bir ya bir yerlerinize bir yatın bakalım bir. Bir yerlerinize yatın bakalım bir.
Ay. Vallahi Allah kimseyi bu şeylere düşürmesin ha.
Aslanım ısır onu aslanım. Isır onu aslanım.
Gerçekten de çok zor. Bu ne ya?
Ya bir şey söyleyeceğim. Maç da vardı bugün ya.
Oh, nefes alamıyorum.
Ben bugün maçı izleyemezsem ölürüm. Nasıl yapacağız acaba ya? Tuğba bir plan yapmamız lazım.
Gardiyana sorsana burada televizyon var mıymış? Aha.
Baba.
Ya Efendim?
<gasps> Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Yanıma aldığım, yanıma aldığım tek şey Abuzittin, Mamuzittin, Sabuzittin, Labuzittin ve Akbuzittin.
Allah, bütün köpekleri almış. Şey, gardiyan bey.
<chuckles> Kızım, cebinden mi çıkardın onları sen?
<laughs> Evet.
Gardiyan bey. Berkay gardiyan bey.
Ya bugün Türkiye maçı var ya. Onu nasıl izleyeceğiz? Burada televizyon var mı? Türkiye maçını izlemezsek biz çatlarız değil mi Yusuf yani meraktan? Ölürüz
Bir şey diyeceğim.
Ya
yani. Kaç
Bir şey
ya bugün
gündür onu bekliyoruz.
diyeceğim.
görmüyor musun ya? Şurada ne güzel maça hazırlanmıştım. Evimde oturacaktım.
Evet ya.
Yemeğimi yedikten sonra uzanacaktım.
Bir şey diyeceğim.
Maçı izleyecektim. Ne oldu şimdi? Biz neye geldik buraya? Baksana savaş çıkmış zaten.
Ba
Her taraf
İzlemeyin.
benim benim çok güzel bir fikrim var.
patlamış.
Benim çok güzel bir fikrim var.
Aa.
Gelin anlatayım.
Evet.
Efendim?
Evet.
Şimdi şimdi siz camı kapatacaksınız, tamam mı?
Dinliyoruz. Heh.
İçeriği kimse görmesin diye. Eee, camın önüne geçeceksiniz.
Evet.
Ben de şu arkadan kazı yapacağım ve hapishaneden kaçıp askeri alana gideceğim.
Tamam. Tamam.
Askeri alandan F on altıyı alıp, eee, bur bu yeri bombalayacağım ve hepimiz kurtulacağız.
Efe o nasıl fikir oğlum ya? Rocky Balboa filmi seyretmiş gibi değil mi Yusuf?
<chuckles>
Yemin ediyorum harbiden Efe senin hayal gücüne hayran kaldım çocuğum.
Vallahi. Aha, kapıyı açtılar.
Ama bak gerçekten yapabilirim.
Niye kapıyı
<chuckles>
<chuckles>
açtılar?
Yapabilir misin? Tamam,
Kapıyı niye
Evet.
tamam bir saniye.
açtınız? Ha, yemek saati diyor Yusuf.
Bir dak Ha, yemek saati mi? Yemek saati.
Ana.
Ben burayı kazmadan çıkmam.
Burada yemekler nasıldır acaba? Nereden alıyoruz yemeklerimizi Yusuf?
Allah'ım şu tiplere bak ya.
Sen daha önce geldin. Neresi yemek yeri? Burası mı?
Şurası, şurası yemek yeri burası ama burada çok güzel şeyler çıkmaz. Bir kara şimşek çıkar. Ondan sonra Heh.
Allah. Kara şimşek ne ya? Mercimek ne? Iy, hiç sevmem ben.
Mercimek yani. Heh, aynen.
Ana.
Heh, şuradan da koy. Nazo Hanım şuradan biraz patates alabilir miyim? Patates de koyun bana. Heh.
Bir şey diyeceğim. Afiyetle de yerim bu yemeği ben.
Heh,
Allah.
<chuckles>
Bak Efe çok sevdi.
şuraya ben de şuraya geleyim.
Efe her türlü yemeği yiyor zaten. Bilge gel.
Ben de şuraya koyayım. Heh, heh.
Bilge dur ben Bilge'yi Yusuf Bilge'yi kucağınıza alın. Bak çocuğumcağızım tipe bak.
Bir dakika.
Otur kızım oraya.
Bir dakika Tuğba dur bir dakika.
Otur yap.
Bak, bak, bak şu cins tipler geldi.
Ne?
Ya kardeşim git başka yere otur ya.
Aa.
Burada o kadar yer
Git
Memati sana diyor
var.
başka yere otur.
ki orası benim yerim.
Artık burası bizim.
Kalk diyor.
Ne olacak yani? Ne olacak yani? Kalkmazsam ne olacak? Git başka yere otur ya. Burası benim yerim.
Evet ya. Yusuf çok şey yapma Yusuf, kaslarını görmüyor musun?
Burası bizim yerimiz. Size ne oluyor?
Allah Allah. Baba baba baba.
Yusuf. Aa!
Abo!
<chuckles>
Olamaz.
Babamı bırak dedi.
Ece, Ece.
Ama kavga çıkıyor. Şey e, ayırın. Nedir onun adı?
Ece bulaşma Ece bildiğin.
Gardiyanlar.
Tuğba beni döve döve masanın altına soktular.
Ya Yusuf'cum ya.
A!
<laughs>
A!
Oğlum gel şu babanı kucağına al. Allah kızımı da dövüyor bunlar.
Yemin ediyorum.
<laughs>
Avu.
Bir dakika ne yapacağız? Ne yapacağız adam? Efe, gardiyan hanım bir şey yapın.
Heh, oh be.
Herkesi yerlerine sokun gardiyan hanım.
Ben biz burada güvende değiliz. Biz burada güvende değiliz.
Evet.
Lütfen bizi buradan kurtarın. Bunlar ne böyle yamyam gibiler bunlar.
Odamıza gidelim. Odamıza gidelim. Bizi oraya kilitlesinler Yusuf.
Bir şey diyeceğim.
Başka türlü kurtulamayacağız.
Ben ben gidiyorum. Çabuk, çabuk, çabuk koşun.
Hapishane bildiğin W W E'ye dönüştü.
Ay.
Ben çok severim.
Gelin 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 gelin.
<chuckles>
Bizi buraya kilitleyin.
Kaç, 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 kaç.
Ha, şey hanım, gardiyan hanım kilitleyin.
Bizi kilitleyin. Bizi kilitleyin buraya.
Ece nerede Yusuf? Ece yok. Ece nerede?
<laughs>
Ha, E Ece orada kaldı. Ha, Ece'yi dövüyorlar.
Ece'yi de getirin. Aha ne diyor bu?
Gardiyan hanım Ece'yi getirin.
Selamünaleyküm kardeş. Bir dakika.
<chuckles>
Ece'yi dövüyorlar.
Anam Yusuf görüyor musun? Ne işlediniz de ailecek geldiniz diyor.
Ya biz nereye geldik böyle? Ece'yi getirin. Ece.
Ece, Ece'ye şunu söyle.
Getir getir. Ece'yi getir.
Ece her şeye bulaş, bulaşırsan böyle olur.
Eh, val
Vallahi ya.
<chuckles>
Ece koş.
Aa, aa, yapıyorlar beni.
Aha Bilge Ece'yi kurtarmaya gitti. Çabuk gel buraya.
Çabuk gel.
Aa,
<chuckles>
Ben dışarıda kaldım.
aa.
İmdat. İmdat. Ah Ay.
Ya bir şey söyleyeceğim. Burada isyan mı çıktı? Burada ne oluyor böyle? İşler kontrolünden çıkıyor.
Evet ya. Bir şey
Ya bir
Çabuk buradan Efe.
diyeceğim.
şey diyeceğim. Bunlar nasıl silah tutabiliyor bize?
Gardiyanlar bunları götürsün.
Burası hapishane değil mi?
Evet ya, nasıl bir yer?
Dur ben şu Ece'yi kucağıma alayım.
Aha, hepsini hapislerine sokuyorlar.
Al baba.
Oh be.
Bir dakika.
Kızım.
Ece, Efe, Efe gel buraya. Efe gel buraya çabuk.
İyi misin kızım?
Efe.
Geldim.
Ana.
Şimdi seninle planladığımız o olay vardı ya. Sen buradan kazmaya başla oğlum. Yoksa biz burada bizi burada öldürürler. Biz burada bir hafta kalamayız.
Yusuf!
He?
Çocuğun ağzına yüzüne bak, kan içinde kalmış.
Ya belli zaten belli. Belli zaten bu yamyamlara baksana.
Ne yaptılar çocuğuma?
Hepsine bak, şuna bak.
Lütfen bizi buradan çıkar. Ne olursun.
İsimlerinde bile meymenet yok. Memati, Kemati nedir ya? Ali olur, Mehmet olur.
Evet ya Yusuf. Bizi buradan çıkar ne olursun.
Memati nedir?
Ne olur. Çocuklarım nerede geldi? Aha, Efe başlamış bile.
Ee,
Ne yapıyor bu
Efe,
baba.
burada?
Efe, Efe tünel kazıyor şu anda.
<chuckles>
Efe tünel kazıyor.
Tünel mi kazıyor? Heh, çok iyi.
Evet. Bakayım.
Tamam.
Evet. Aha gidiyor. Aha gidiyor vallahi. Bak kafasını soktu.
Aha gidiyorum.
Aha.
Aha gidiyorum, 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 gidiyorum.
Tamam. Oh oh oh.
Aha gitti. Lan Efe gitti.
Hıı.
Ece gel. Gel kızım.
Efe gitti.
Yusuf çocuğu kucağına al.
Tamam tamam. Kimse yok, kimse yok.
Geliyor bari.
Berkay ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Bugün buradan çıktıktan sonra ne yapacaksın?
Anne örümcek koymuşlar.
Aha. Çocuğum bak bak. Ay örümcek. Yukarıdaki şeyler e, Nazo Hanım, yukarıdakiler dışarı çıkmışlar bakın. Onları gidin yerine koyun. Heh, gittiler Yusuf. Tamam.
Tamam. Ne yapacağız şimdi? Bir şey söyleyeceğim.
Ay bilmiyorum. Heh.
Şimdi birimiz burada kalacak, tamam mı? Birimiz burada kalıp bunları oyalamak zorunda.
Evet. Ben kalırım. Tamam ben kalırım.
Hımm. Biz gidelim o zaman.
Sen çocukları sen çocukları çıkar, tamam mı? Ben kalırım.
Tamam. Dur.
Vay, hiç F on altı kalmamış.
Bir
Bari şu zengin evinden helikopter çalayım.
Al baba beni kucağına al baba.
Ece'yi kucağına al. Ece'yi kucağına al. Allah'ım bir şey, bir dakika. Ece'yi acaba revire götürsem orada mı oyalasam onları he?
Bence olabilir. Sen bence Ece'yi götür.
Tamam gel Ece gel.
Ben nereden gideceğim peki?
Nazo Hanım.
Nasıl gideceğim buradan?
Nazo Hanım. Siz ayarlayın, biz yokken tüneli kazın. Nazo Hanım.
Tamam.
Ee, şey kızım çok kötü kanaması var. Lütfen bizi yan taraftaki revir hastanesine götürür müsünüz yan odaya? Orada kızıma bakmanız gerekiyor lütfen. Çünkü çok şey var, kanaması var. Bakın eli yüzü kanıyor. Yardım edin. Hah, peki diyor. Kucağınıza alın kızımı.
Hı hı.
Bilge sen babayla kal. Heh, tamam. Hadi bakalım Yusuf, siz işinizi alın, tamam mı? Çaktırmayın ha, tamam mı?
Orada mısınız?
Tamam, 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 tamam.
Kazmaya devam.
Orada mısınız?
Bil Bilge.
Tamam ben gelin kızıma bakayım.
Dışarıdayım ben.
Heh.
Anne korkuyorum anne.
Kızım korkma, şimdi bak sana Nazo Hanım yardım edecek, tamam mı? O seni böyle iyileştirecek.
Aslanım ısır onları.
<laughs> Dur
Efe.
Orada mısınız?
onları şimdi adamların üstüne salarız. Nazo Hanım siz kızımı iyileştirin.
Efe neredesin?
Ben de şuradan ortalığa bakayım.
Dışarıdayım. Helikopter getirdim.
Bunların hepsi neden dışarıdalar ya?
Bekle beni. Dur. Tüneldeyim şu anda, dur.
Ana var ya, çakmamaları lazım. Hepsi dışarı çıkıyorlar. Olamaz. İyi misin kızım? Ha? Nasıl?
İyiyim anne ya.
Daha iyi misin?
Az çok iyiyim.
Ay Memati geldi. Kocama vuran adam geldi.
Efe.
Pis adam.
Tünelden sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim Efe?
Aha. Git dışarı pis adam. Git dışarı yoksa ben sana yumruk atarım ha.
Sola sola. Hı.
Çabuk çık dışarı. Allah'ım ya Rabbim. Of Ece. Ya bir dakika.
Anne.
Aa! Bilgiyi almışlar. Yusuf! Yusuf! Yusuf!
Ben gittim, gittim, ben gittim. Dur, çaktırtma.
Aha. Tamam nereye gitti bunlar? Burada kargaşa çıkmış gene ya.
<chuckles>
Olamaz. Bilge'yi de kaçırmışlar. Hangisi kaçırıyor?
Anne vuruyor bana anne.
Bilge! Bilge neredesin?
E, hazır olay varken gelin işte. Hı.
Allah'ım Rabbim ya, bu böyle olmayacak.
Dur, hemen getiriyorum bunları.
Allah.
Tuba, Tuba çabuk koş.
Efendim.
Koş, koş, koş.
Ece gel kaç. Ece gel kaçacağız.
Beni takip et.
Yusuf yürü.
Gel beni takip edin. Çabuk, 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 çabuk.
Nerede?
Bilge de gelsin.
Neredesin? Neredesiniz?
Helikopter. Lan helikoptere ne oldu? Efe dur.
Geldim, geldim, geldim. Binin, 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 bin, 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 bin.
Olamaz.
A, ben bindim. <chuckles> Lan.
Ya bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Bunlara ne oluyor ya? Biz kaçacaktık ya.
<laughs> Kaçtık, kaçtık.
Allah. Beni de alın.
Kaçtık, kaçtık, kaçtık.
Kucak. Beni de alın. Ben kaldım.
<laughs>
İmdat.
Efe lan içeride. Memati burada.
Yusuf.
<chuckles>
<laughs> Memati nasıl bindi oraya? İmdat. Ben burada kaldım. Ana şunlara bak.
Dur geliyorum. Geliyoruz, geliyoruz bekle.
Tamam. Yusuf ben yüksek bir yere çıkayım bari.
Bin, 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 bin.
Gelin gelin beni şuradan alın.
Gel, gel buradayım, buradayım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Heh.
Var ya hayatımda.
Tubacığım gel çabuk bin. Çabuk bin, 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 bin.
Heh. Tutun kucak alın. Kucak. Dur. Allah.
Dur. Efe dur.
Dur. Lan dur lan.
Girdim.
Lan başkası binecek. Ben binemiyorum.
Biniyorum.
<laughs> Bindim bindim çabuk. Hadi çabuk olun.
Efe yürü. Lan ne oldu?
Allah Efe çabuk. Yusuf bu helikopteri nereden buldunuz? Ah çocuğumun haline bak
Ya bilmiyorum. Efe
Ben
ya.
tünelden çıktıktan sonra bir şey bil- baksana süremiyor zaten.
Hop.
Ay Allah'ım ya Rabbim dikkat et
Efe.
O, güzel.
oğlum yani. Canımıza mal olmasın şimdi.
Nereye kaçacağım?
<laughs> Hapisten kaçacağız diye.
Nereye kaçacağım?
E şimdi biz hapisten kaçtık ama bir hafta sonra çıkacaktık. Niye kaçtık ki? Bence mantıksız oldu ama.
<chuckles>
Ya Yusuf orada kalsaydık bu adamlar bizi yiyeceklerdi ya. Nasıl mantıksız?
Bu yamyamları nereden buldun sen? Nereden buldun bu yamyamları?
Vallahi ne biçim hapishane anlamadım ki.
Bir şey diyeceğim. Biz bu biz bu helikopterle inersek direkt bizi bu direkt bizi bulurlar.
Hepsi canavar gibiydiler.
Direkt bizi yakalarlar.
Aha oğlum oraya inme. <laughs> Tamam dikkat et.
Hoppa!
Ay bir
<chuckles>
Allah.
dakika, hapishanede isyan çıkmış. Bütün mahkumlar kaçmış. Bizi kovalıyorlar. Bizden nefret etmişler. Bak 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 bak.
<chuckles>
Otobüse bak, otobüse bak.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Gördüm gördüm.
Efe çabuk.
Bir şey dolusu, otobüs dolusu şey.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Mahkum bizi kovalıyor.
Efe dur burada. Nasıl olsa evin çatısına çıkamazlar.
Heh, evet. İn oğlum in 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 in.
<chuckles>
Oh. Vallahi ya aman. En iyisi.
Aha Tuba geliyorlar, geliyorlar. Tuba geliyorlar.
Nasıl gelecekler buraya ya?
Ya!
Gelemezler buraya, çıkamazlar.
Aha yuka aha yemin ediyorum geldiler.
Ha geldiler.
Silahlarınızı alın. Savaşacağız. Hadi.
Savaşalım mı?
Aldım.
Saldırın çocuklar. <laughs> Saldırın Yusuf sen de saldır.
Sıkın. Bunlar buraya çıkamazlar.
Bilge saldır kızım.
Allah! <chuckles>
Gelemezsinler yukarı.
<chuckles>
<laughs> Ya ne istiyor bunlar bizden ya? Allah'ım ya Rabbim yandık vallahi ya.
<laughs>
Of şuna bak.
Bak hayır bak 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 nereye gidiyorlar? Bak yandan çıkacaklar. Tuba çabuk durdur onları.
Tamam. <laughs> Üçüncü, üçüncü şey Dünya Savaşı çıktı burada.
A, polis geldi!
Ay bak bak bak.
Polis geldi!
Lan geldi.
Aa çıktılar.
<chuckles> Ay gelmişler gel.
Memati ile Kemati.
<chuckles> Ona.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> İmdat.
Ay Allah'ım yarabbim
<chuckles>
Allah beni vurdular.
ya.
Benden kaçın yoksa sizin canınızdan olacak.
Her yer kurşun, her yer kurşun, her yer kurşun.
Alın size.
Valla ben bir şey diyeyim mi Yusuf, ben kaçıyorum buradan, yoksa hayatta gidiyorum.
Ba!
Ben şeye doğru gidiyorum.
Siz gidin. Ben öbür taraf.
Aha.
A, bak bak.
Atlayın çocuklar, arkamdan gelin koşun. Aha kovalıyor beni. Hayır. Aa, ne istiyor benden?
Beni kaçırıyor. Beni beni Kemati kaçırıyor.
Kemati kaçırıyor.
Kemal.
Ben de merkeze doğru kaçıyorum.
<chuckles>
Bak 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 nasıl arkamdan atlıyorlar.
Merkez.
Tuba bizim başımıza neler geldi böyle.
Hayır. <laughs> Vallahi ya.
Bir maç izleyecektik. Maç izledikten
Evet ya ne istiyorlar bizden? Şöyle hızlı hızlı kaçayım. Of. En iyisi şey yapalım biz. Efe oğlum şuraya stadyum şeylerinden koysana.
Efendim?
Şuraya oturalım da burada seyredelim maçı. Stadyum şeylerinden koy.
Ben daha gelemedim.
Gel oğlum gel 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 gel. Heh, Kemati, Kemati burada Yusuf'u götürüyor.
Ya beni kedi kaçırdı ya. Kedi kedi beni kaçırdı. <chuckles>
Ececiğim, oy kuzum benim, kalk annem kalk. Şimdi ben onların hepsinin hakkından geleceğim. Sen hiç merak etme. Eh, bak bak şundan. Oh teşekkürler Nazo.
Geldim, geldim.
Eh, oturun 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 arkadaşlar. Eh, çok güzel oldu valla.
Hadi.
Herkes otursun.
On Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Herkes otursun. Ay, arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Hepsi birer canavar ya. Sen kimsin mesela?
İzbandut gibiler ya.
<laughs>
Sabahtan akşama kadar hapishanede şey
Beni
Evet koy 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 koy.
çalışmışlar,
merkeze götür, beni merkeze
Heh, Türkiye
kas
götür Alaaddin.
marşı için.
çalışmışlar.
Çok güzel oldu ya.
<chuckles>
Harika oldu. Şimdi bunlar kimler? Bak arkadaşlar bunlar bizim arkadaşlarımız. Mesela Memati'yi biliyorum. O İkranur. Gerçek isimlerinizi yazın üstünüze de. Hepinize bir teşekkür şeyi söyleyeyim arkadaşlar.
<chuckles> Ya yapıştım.
Heh. Arya.
Ke Kemati, Abuzittin.
<laughs> Çok güzel oynadılar. <laughs> Vallahi İkranur burada.
Gizem.
Ondan sonra Açılay, Açılay var, Rüya var.
Rüya.
Revan burada, Arya, Gizem.
Bu arada Ece'nin ağzı burnu yamulmuş.
<laughs> Aha, Zeynep burada.
Ece'yi <chuckles> Ece'nin yüzüne bakın, yüzüne bakın. <giggles> Tuba Ece'nin yüzüne bak.
Ece'den <laughs> Ece'den ne istediniz arkadaşlar bu kadar? Yavrum, şunun tipe bak.
Ece'ye resmen davayla daldılar. Davayla, davayla.
Davayla dalmışlar evet.
Tavayla.
Anam. Başka kim var?
Siz bana davayla dalarsanız ben de sizi bombalarım.
Bombaların adını saymadım kimse kalmamıştır inşallah.
<grunts>
Herkesi saydım. Berat da buradaydı. Evet, gelin bakalım hadi toparlanın arkadaşlar. Çok güzel oldu maçı, biz buradan izleyelim en iyisi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yusuf abiniz bir daha tutuklansın diyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Bay bay arkadaşlar.
Ya yok ya, baybay.
Bay bay.
Ya baksana hapishanedeki hapishanedeki adamın sırtında şey var, eee, baltayı görüyor musun?
Türkiye kazansın. Ne var?
Nasıl bir bıçak varsa sırtında.
Gördüm gördüm vallahi ya. Bunların hepsi canavarlar. Bay bay Bilgi de bay bay diyor.
Ha.
Hoşçakalın arkadaşlar.